Hiçbir yere sahip değil. Sadece base'e sahipler. Ve üstüne doğru Maykoz'un kalabalık gelebilirler. Maykos iki oyuncuyu da yakalayabilirdi ama kilo çıkarmadı.
Oo!
Siyan ulti ile iki kill bir oyuncunun daha varlığından haberdar. Ona da hasar verdi. Müthiş ulti.
Müthiş gerçekten.
Fenerbahçe'nin imdadına yetişiyor bu ulti. Ve Burzy durumun farkında, bu oyuncunun Kiwi'nin üstüne gidecekler mi? mister Fallin de açılma kararı verdi. Fenerbahçe artık bir yerde hamle yapmalı ve mister Fallin'e bakacaklar mı? Çok dikkatsizler. Çok dikkatsizler. Tek mermi, iki kill, tek ultiye cevap oldu.
Oo!
Tek mermi Şerif'ten çıkan ve Siyan bire ikide devam edecek. Belki de bir ace clutch vakti Siyan için.
Plant'e oturmak istiyor ama bir taraftan da rakiplerinin yerini bilmemesi canını sıkıyor. Şimdi arkadan Moj gelecek. Ama oraya cross'lu çıkacak. Kendisine bir tane Vandal buldu, rakibinin kafasını gördü. Siyan Kiwi'yi de gördü.
Ace.
Ace Clutch Siyan on iki yedi Fenerbahçe öyle roundlar kazandı.